Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Öncelikle videomuza hoş geldiniz. Video başlığında gördüğünüz üzere bu yılbaşına özel bir video. Önceki 5 Peak videosundan topladığım komik anları bu videoda derleyip sizlere bu videoda sunmak istedim. Daha doğrusu öyle diyeyim. Videoyu yüksek sesle dinlemenizi tavsiye ederim çünkü sesler kısık çoğu videoda. Arada bazen ses çok yükselirse de yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Onun dışında 2026 yılı umarım istediğiniz gibi geçer. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Videoya devam ediyorum.
Kim olsa yakardım.
Berat ip sarkıtıyorum, görüyor musun ipi?
Dur dur geliyorum dur. İpi sarkıtma boşuna. Alperen çekme.
Gördün mü?
Alperen çek. Beni çek. Niye çekmiyorsun beni?
Afiyet olsun abi. Afiyet olsun.
Burnumu kaşıyorum.
Allah'ım ya. Geldim geldim.
Neredesin baba?
Aferin Berat.
Gel gel gel. Bekliyorum seni burada.
Kanka bu köprüler tek kişilik, iki kişi geçmeyelim. Geçen ondan düştük.
Harbi mi?
Oğlum ne ara aldın marshmallow?
Büyük ihtimal.
Berat'ınkini de yiyeceğim.
Yedirsene ya, çok açım ya.
Oğlum git al oradan.
Bak dışarı söylüyorum Mehmet, bizim arkamızdan konuşuyor. Ama bandaj bulduk. Güzel. Aldım bunu.
Şurada bak kutu var, bak şurada kutu var. Gidin alın onu.
Şurada.
Gel al burada jelibon var. Su var, hiç kullanırsan enerjin.
Nerede?
Benim var enerjim.
Aynen orada.
Ye ye.
Marshmallow fırlatayım mı ya?
Lan gidiyor.
Aa!
Ha bana düştü. Bana düştü.
Mesela ben neyim Rasim?
Evet.
Oğlum beni alın.
Baran gitti.
Nereye gitti oğlum?
Baran öldürme kendini.
Buldum burada.
Ah!
Ha burada. Öldün mü?
Gördüm.
Ölmedi, ölmedi.
Canın nasıl canın? Bandajım var benim. Canın nasıl?
Berat önden.
Bağla bağla.
Tuttum Mehmet'im, gel.
Bağladık.
Tamam siz geliyor.
İttiriyor Baran.
Ya o şey kalanlar.
Selamun aleyküm.
Kaç metre kaldı?
Ne kadar kaldı?
<laughs> Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Hadi Alperen. Çıkamıyoruz.
Açılın. Açılın.
Baran tutamıyor. Ha.
Bir metre bile kalmadı.
Mehmet gel Mehmet.
Çok az kaldı.
Mehmet'i çekin. Şimdi buraya gideceğiz. Buradan nereye gideceğiz ya?
Gel.
Zıpla Mehmet'im, zıpla.
Hadi buraya buraya.
Buraya gidelim ben. Baran, Baran buraya gidelim. Baran buraya gidelim Baran.
Mehmet'im ne yapıyorsun lan?
Lan ne yapıyorsunuz? Mehmet!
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 Mehmet ölüyor.
Mehmet!
<laughs> Mehmet ters tırmanıyor. Mehmet öleceksin Mehmet.
Kum,
Bu adam goril oynamak için doğmuş.
Bana şuraya gidelim. Görüyor musun?
Adam öldü, dur alalım adamı.
<laughs> Nasıl öldü?
Ölmedi.
Ölmemiştir.
Oğlum baksana yerde yatıyor.
<laughs> Şu Mehmet.
Ölmemiş. Dur ben bandaj basayım. Kiti basma. Ya Mehmet nasıl öldü?
Mehmet ne yapıyorsun ya?
Dur. Aa, siz basın. Başarım kazanın. Al Baran. Al bunu. Sağ tık yap.
Ya ben ipteyim bir şey.
Dur ölecek adam ölecek.
Öyle
Ha öldü bayılmış şimdi.
<laughs> Öldü ya. Eşyalarını topla kardeşim.
bayılmışım ya.
Bayıldın galiba.
Ya şu oyuncağı bırak gözünü seveyim.
Harbiden.
Hayır.
Berat bana bak bakayım.
Bakıyor.
Şey yapıyor mu? İşaret yapabiliyor mu?
Ben abi bir şey diyeceğim.
Ya.
Nereye yapıyorum ki?
Ben bu enerjiyle koşamam bile bak. Ölmüşüm neredeyse.
Öldün zaten.
Dur şimdi ipe kendimi hizalayayım bir.
Çık hemen.
Bir en yukarı çıkıp space basacaksın, sonra sola doğru gideceksin.
Gel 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 gel. Hı? Space bas, space bas.
Ölecek ölecek.
Space bas. Ama
Sol sol.
Oğlum.
Ya adam yine
Yine mi gitti?
ya bu adam mal ya. Bu adam mal aşağı düştü yine ya.
gitti ya. Yeter.
Tamam durun. Dur dur heykelim var. Dur canlandırmayın.
Yok ki canlandıracak bir şey kalmadı.
Bakalım bu heykel ne işe yarıyor. Dur dur. Kaç kere öldü?
Adam canı sıkılınca ölüyor ya.
Oha!
Mehmet.
Oha!
Yaşıyorum.
<laughs> Adam 3 kere elimden döndü.
Seni diriltti. <laughs> Al şunu da iç ya.
Ya.
İçiremedim.
Yok o bir iş yapmaz şu an. Ya beyler bak şunu anlatamadım ben size.
Ha içirdim içirdim.
Siz beni az önce bandajla uyandırdınız ya.
Evet.
Canımın neredeyse tamamı bitmiş. 2 gıdım enerjim kalmıştı.
Tamam
Yukarı
Şimdi canın nasıl?
abi.
çıktığımda zıplayacak bir şey yok. Baran'ın verdiği şeker de beni tam tersi etki yaptı. Evet enerji verdi. Yukarı çıkarttı ama şeker enerji verdikten sonra uyku getirdi ya.
Evet.
Hani o uyku beni öldürdü.
Donuyor, donuyor. Yaklaş. Baran aşağı in, donuyor.
Baran in aşağı. Aşağı in Baran.
Niye ben iyiyim?
Nerede?
Donuyoruz, donuyoruz.
Donuyoruz donuyoruz.
Oğlum benim bir şeyim yoktu ya.
Niye donuyoruz?
Ya.
Aa şimdi donuyorum
Bunun altına girsek.
Donuyorum.
asıl.
Berat gel Berat.
Bunun altına girsek.
Tamam.
E nasıl geçecek bu ya?
Tamam geçiyor işte oğlum.
Baran sen onu söndür.
Bir şey olmuyor.
Ben yakayım. Ben sen söndür. Sen söndür.
Beyler yakın duralım.
Bitmesin. Bitiyor. Benim meşalem bitti.
Gel gel sapları
Ya.
Yak yak yak
sıklaştı.
Ya.
yak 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 yak.
<laughs>
Ben hala buradayım.
Yemek var mı ya?
Yok bende
Dur dur dur.
Ben
kalmadı.
Oğlum aşağı.
hala buradayım.
Dur.
Atak ile feyzamı.
Lan Berat çekil.
Tamam donduk, bitti donmamız, hadi gidelim.
Hadi hadi
Ben donuyorum hala.
Enerji mi?
Yok, öleceğim birazdan.
Allah rahmet eylesin, ne diyeyim.
Ya gidilmiyor ki buradan.
Acı biber arıyorum ya.
Mehmet'im.
Berat.
Seni sever.
Alperen de öldü. Mehmet tek kaldı.
Ben böyle yaşayamam.
Tek kaldın kardeş. Ayağın kırıldı galiba Mehmet. Birazdan öleceksin. Öldü.
Gel kardeşim.
Ah.
Alperen eşeği hiç çekmiyor insanları.
Nasıl Baran'ı çektim
Önden önden gidiyor anca.
İyi akşamlar.
Nasıl patlattın Turan'dan lastiği?
Valla patladı abi ya.
Eyvallah. Geçmiş olsun. Kaça çözdün?
Geçen de aynen kaç?
Valla geciktiğim için uydurduğum bir yalan da devamında getiremeyeceğim şu an. Kusura bakmayın.
Allah kahretsin.
Ben Mehmet'le beni çektiğini hiç görmedim.
Mehmet'i de çektim. Mehmet'i... Oo Mehmet'im daha demin seni çekmedim mi?
Beni çekti lan az önce adam.
Abi söyledik diye çekiyor ya.
Aynen aynen.
Dur bak.
Oraya niye çıkıyorsunuz oraya?
Arkadaşlar hızlı mı olsak diyorum, ne diyorsunuz?
Hızlı hızlı.
Evet,
Backpack'i alın gidelim. Backpack'i alın gidelim.
Ya ben açım ya. Ben almayayım.
İçi yedin ya bunu yedin. Nasıl açsın?
Yetmedi, ben çok açım.
Oğlum imkansız, bu fulluyor.
Yok fullemedi.
Su vereyim mi?
Hadi.
Gel.
Yok yok su verme, bende o enerji geldi.
Hadi.
Şu yazı ne abi, eskiden bizim köye muz yeni geldiğinde akrabam biri kabuğuyla yemiş, maymun bile soyarak.
Abi.
Hadi çabuk çabuk hızlı hızlı. Havuç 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 havuç.
Lan Berat'a saldırıyor. Aa!
Hayır.
Bütün boklukları yaptı ya. Çantanı ver öyle git. Çantanı ver öyle git.
Hayır. Bana geliyorlar. <laughs> Gelmeyin. Berat takip.
Aha lamba var, lamba. Lan Mehmet!
Ben de.
Ben çok yorgunum ya.
Buradan çık kanka ya, dert değil, bekle.
Biz niye bu taraftan çıktık? Sağdan çıkıyorduk biz ya.
Sen çıkarttın, sen başlattın
Ayo, sağdan çıkıp buraya geliyorduk. Tamam tamam, burası güzel.
Lan beni çek!
Ya sen çıkarttın bizi.
Çek çek adamı çek.
Ya!
Gel çekeyim.
Ya öldüm öldüm.
Gel gel, speedrun atlayacak bir de.
Öldüm. Öldüm.
Neredesin Berat ya?
Yapacak bir şey yok. Gel Alperen.
Lan
Berat neredesin? Berat
Öldü mü lan bu?
öldüm.
şurada kutu var.
Boş ver onu ya. Nerede bu ya? Öldün mü?
Alperen.
Öldüm lan.
Ölmemiştir buradan düşse ölmez ya.
Ya bu ölmez. Mehmet az önce 200 metreden atladı ya.
Aa ölmüş lan.
Peki numara yapıyor, numara yapıyor.
Hayır öldüm. <laughs> Gözüm dönüyor.
Hayır ölmüş.
Hadi oradan.
Numara yapıyor ya.
E bastın ruh olarak gelsin o zaman.
Işık var, değil var.
Eşek Mehmet.
Ha geldi.
Ana ölmüş.
Eşek Mehmet. Çeksene lan beni göt. Kıçına dönüp gidiyor.
Kanka.
Tamam tamam, burası güzel.
Tamam fark etmez.
Lan beni çek.
Ya sen çıkarttın bizi.
Halat getiriyorum halat.
Bekle bir WhatsApp'a bakın.
Atma sakın halatı.
WhatsApp'a bakın, çok güzel bir şey yaptım.
Mehmet halat getiriyorum, bekle.
Atma halat atma atma.
Halat getiriyorum halat, bekleyin.
Getirme.
Bekle.
Getirme atma halatı.
Getirme.
O WhatsApp grubuna
Neredesin?
Berat halatı bana ver.
baksanıza bir.
Oğlum adam ölecek, ölecek adam.
Oğlum buradan nasıl çıkamıyor?
Gruba baksana bir lanet gruba.
Lan tırman tırman tırman.
Lan adam ölecek
Gel.
Tırman diyor altında.
ölecek.
Oğlum gruba bak Berat gruba bak.
Beni siktir et yok.
Baksana.
Bak.
Bu ne lan? Nereden düştün?
Şu an
Adam ölecek
Niye yemiyor?
ölüyorum, çabuk bak.
hala basayım mı diyor ya.
Yemek niye yemiyor?
Ölüyorum. Ölüyorum.
Basıyorum bekle.
Niye ölüyor diyor. Egemin amını tersten gördüm az önce.
Bastın mı?
Bastım, yaşıyorum.
Mehmet oyuncu atsana be.
Hayır.
Gel.
Bak benim mouse'um yavaş dönüyor.
Tırman hadi hadi.
Ben size bunu anlatamıyor muyum?
Alperen buradan buraya atlayabilir miyiz?
Türkçem de yetmiyor benim.
Nerede ne be?
Buradan buraya.
Beni çek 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 hemen çek çek.
Help! Help!
Çek.
Help!
Oğlum şu adamı çek. Çek. Hadi. Oh ucunda.
Atlayamayız.
Atladın mı Alperen? Ne yaptın?
Atlayamayız atlayamayız.
Atlayamaz mıyız?
Arkandan lan
Abi lan
Alperen.
düşen aşağı.
izlemeyin izlemeyin beğen olsun.
Hayır.
<laughs>
Gidiyor.
Patron patron, içeride kimse çalışmıyor. Ne demek çalışmıyorlar ya? Ben şimdi onların akıllarını almaz mıyım? Benim ters yanımı görmedi onlar. Oğlum sen niye çalışmıyorsun? Oğlum sen niye çalışmıyorsun güzel kardeşim?
Arkadaşlar beni unutmayın.
Alperen ölme.
Tamam.
Buraya gel.
Beni unutmayın.
Mehmet.
Berat.
Gel.
Öldüm mü?
Alperen sandıkları gördün değil mi?
Görmedim.
Şurada şurada. Ya Baran numara yapma, daha çok erken yani.
Alperen.
Efendim.
Baran ölmüş, devam edelim. Boş verin Baran'ı.
Dön. Dön dön. Dön.
Na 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 na. Nerede ya?
Cidden ölmüş lan.
Neredesin?
Alo.
Alo, geliyorum.
Baran cidden ölmüş.
Aa.
Nasıl öldün ya?
Oğlum oyun bug'a girdi, bug'a girdi.
Ya Baran.
Gel.
Gel artık.
<laughs>
Çaba sarf et biraz ya.
Oğlum çaba sarf etti. Kim açıyor?
Kim açıyor?
Açmayacağım ya ben.
Neyi? Açmayın açmayın ya. Kullanamıyoruz zaten, ölüyoruz.
Açacağım ya. Yine aynı şey çıktı.
Açmayın ya.
Yok.
Ya ne işe yarıyor?
Kullanacağım ben bunu artık.
Gel bas, gel bana da bas. Birlikte basalım.
Bas bakayım.
Gel gel bana da bas. Bana da bas.
Öldüm abi.
Öldü.
Ne?
Bu ne ya?
Geri zekalı ya.
Oğlum bunu basınca niye ölür bir insan?
Ben...
Kaldırma ya. Kaldırma.
Oğlum bir de direkt öldü abi.
Kalkınca zaten yarı...
Direkt öldü.
Oğlum iskelet oldu.
Kalkmıyor ki.
Direkt iskelet şu an.
Oğlum benim canım size gelmemiş mi? Oğlum
Aa!
Benim
enerji vermiş size.
Oha lan harbiden.
enerjim fullendi.
Paranın canı bize geldi.
Evet oğlum benim sayemde hadi.
Kime ulaşmam lazım ya? Bunlarla ilgili bir ihbar hattı falan yok mu ya? Canlı canlı 1,5 milyon euro sikilme işi var beyler.
Oğlum bana bir el lan. Ferhat, Ferhat.
Gelmiyorsun ki, gel.
Yok enerjim bitti.
Ya ben de düştüm.
Yürü yürü şunları alalım yürü.
Geri de beni de düşürdü ya. Öldün mü?
Öldüyse bandajım var.
İnşallah.
Öldü, gel öldü. Çabuk gel.
Geliyorum.
Bende yok bandaj. Basma sakın, E'ye basma.
Aa!
Sırtından bırak, sırtından bırak.
Nasıl?
Sağ tık.
Yedi.
Besleyeyim mi? Enerjiliği.
Çok ölmüş, o yüzden bandaj işe yaramadı.
Allah Allah. Ben niye indim abi o zaman?
Enerjiliği vereyim mi?
Yedirin yedirin. Açtır bu kesin. Heh.
Alo.
Kalk hadi.
Kendine gel.
Alo. Kalk.
Baran. Uyan uyan.
Atlayın şunu.
Marş yemek verin şu ibne.
Tamam çok da vermeyin ya. Yeter. Kalkmıyorsa kalkmıyor.
Ya öl o zaman Baran. Geber. Berat bana yemek versene.
Kalmadı.
Ya ne demek, çantamda marshmallow var.
Baran.
Ya benim.
Baran.
Alo.
Baran.
Çok çok enerjim var. Dur acil kullanmam lazım. Şu an gökkuşağı enerjim var.
Deli baba en sonunda birine yedirdi ya.
Yine ölecek.
Oh.
Hadi gidelim ya. Öldü mü?
Öldü öldü.
Ya gidelim hadi ya. Her şeyimizi
Çok fena vuruyor. Çek beni.
Alo.
Geri uyandı.
Oğlum nasıl uyandın sen?
Ölmeye gidiyor. Alperen gidek gidek. Ne ya?
Öldü.
Niye gidemiyorum ya?
Ayağın takılıyor. Zıplayarak git.
Şuradan bineyim. Şuradan.
Mehmet dur. Aa!
Çekmiyor da ya.
Görmedim ki düştüğünü. Çekeyim.
Oğlum tırmansana da.
Ölüyordum. Nasıl ölüyordum? Gel. Çok yavaşmış, enerjim bitiyor.
Mehmet tırmansana şöyle. Lan ya! Oğlum ya!
Nereye gitti ya?
Gitti gitti Mehmet gitti, öldü ya.
Geriye dönemem.
Ölmedim.
Öldü öldü, lava düşecek şimdi.
Mehmet ya.
Hayır yaşamalıyım.
Öldü mü ya?
Ya bu kırılmış ya. Gel.
Ya bu oyun anlamıyor.
Bekle. O galiba sona geçince başarım ben
Ya.
Oğlum canlı mısın la?
O yüzden evet. Yürü. Yürü.
Oğlum gece
Yok
Yürü.
oldu vallahi donacağız ya.
başka.
Donacağız ya.
Alperen'i yakalım. Isınmak için.
Heh geldi.
Hadi yürü.
Sağ tık basıyor.
<laughs> Ya yürüsene ya.
Ya gece oldu, senin yüzünden donacağız ya.
Ya burada
Ya ben
Yürü
donmak yok
dondum.
yaşıyor.
burada.
Öldüm bile ya.
Yürü ya.
Öldü adam ya.
Şaka yaptım.
Bak yürü ya. Hadi. Yürü. Yürü.